Merhabalar sevgili Başak Burçları. Evet, şimdi e, bu hafta önemli bir hafta, Dolunay haftası biliyorsunuz. Salı günü, yani yirmi yedi Nisan'da bir dolunay yaşayacağız. Aslında bu dolunayın etkilerini bazılarımız geçen haftadan böyle yirmi Nisan'dan itibaren yaşamaya, deneyimlemeye başladı. Bu dolunayın kalitesinin genel etkilerinden bahsettiğim bir videom var. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu dolunay çok böyle sert etkilerde olsa dahi kolektif olarak deprem riski barındırsa da, işte ekonomik anlamda ani e, krizler, haberler, manipülatif durumları duymamıza sebep verse de kişisel anlamda bazı e, burçlar aslında hani e, krizlerden karlı çıkacak durumda olacak işin gerçeği. Siz de o burçlardan birisiniz sevgili Başaklar. Çünkü o boğa akrep aksı size olumlu açılar kuruyor. Evet, siz bu dolunayı üç dokuz aksınızda gerçekleştireceksiniz. Yani gündeminizde ne olacak bu dolunayda? Projeler, yakın çevre, iletişim, bilgi, eğitim, ondan sonra yine para, çünkü akrep boğa parayı da temsil eder. Ondan sonra seyahatler, yurt dışı bağlantıları, mahkeme, hukuk, dava, bu konularda gündemler varsa bu konularla ilgili ani haberler, ani böyle bilgiler açığa çıkabilir ve siz bunların akabinde bir şeyler hakkında kararlar vermeye doğru gidebilirsiniz. Ama bir kriz çıksa dahi bu krizi yönetebilecek güç sizin elinizde sevgili Başak Burçları. Güç sizde, yani bunu kullanın. Krizlerle doğru anlamda dönüşeceğinizi hissedeceksiniz. O yüzden kendinizi depresif falan hissetmeyin lütfen. Size iyi gelecek. Şimdi ani tepkilerden kaçınacaksınız. Çünkü gökyüzünde birazcık böyle manipülasyon etkisi, böyle gizli, görünmeyen, saklı şeylerin de olabileceğini gösterdiği için hani böyle çıkacak olaylara şans sizden yana. Hani ani tepkiler verirseniz şansınızı böyle elden kaybedersiniz. O enerjiyi böyle yanlış tarafa kanalize etmiş olursunuz. O yüzden temkinli gidin, sakin gidin, daha garantici olun. Boğa burcuna yakışır bir şekilde e, ani tepkiler ve ani kararlardan kaçının. E, birazcık zamana yayın bakalım bu hafta. Pazartesi günü dilek ve dua için çok güzel bir gün. Akşam saatlerine kadar. Sosyalsiniz, bir ilişkiniz varsa ilişkinizde güzel e, yerlere gidebilir, güzel kararlar alabilirsiniz ya da bir ilişkiniz yoksa bir ilişki başlayabilir. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Yine e, güzel bir eğitime başlayabilirsiniz. Bakın bu hafta karar verebilirsiniz. Salı günü dediğim gibi zaten dolunay günü. Yakın çevreyle ilgili ani haberler, işte çıkan krizlere aman dikkat diyorum. Çarşamba günü duyguları abartma eğilimi var. Özellikle de e, iş arkadaşlarınız ve yakın çevre, yakın akrabalar, konu komşuyla böyle e, hani duygusal, abartılı reaksiyonlardan kaçınmaya çalışın. Ya da bunlara maruz kalırsanız daha dediğim gibi temkinli gidin. Biliyorsunuz ki artık dinliyorsanız gökyüzünde böyle bir e, enerji var. Perşembe günü yine her burç için olduğu gibi aslında uzun zamandır cevabını aradığınız soruların cevabını bulabilirsiniz. Bu herkes için değişir tabii. Hani hep böyle kafamızı kurcalayan, belirsiz olan, ne bileyim sürüncemede kalan şeyler vardır gündemlerimiz neyse. İşte bu hafta böyle e, bulabiliriz cevapları. Yani işte okuduğumuz bir kitap, birisiyle konuşuruz, birisi bir, gelir bize bir şey söyler, ne bileyim herhangi bir şey yaparken aklımıza hop bir fikir gelir ve idrak ederiz. Bu hafta birazcık daha böyle idrak haftası.
E, yani gölge tarafların açığa çıkması, içte ve dışta bunlarla yüzleşme, e, ondan sonrasında cevapları bulma. Hani e, bir şeylerin, bir bilginin en derinine inme haftası. O yüzden de aradığınız cevapları bulabileceğiniz bir hafta sevgili Başak Burçları. Cuma günü sezgileriniz çok yüksek. Evet, siz diyorsunuz ki şimdi bir Başak Burcu e, çok fazla sezgilerle ilgisi yoktur. Unutmayın ki Başak'ın karşısında ne var? Balık Burcu var. Ben de bir Güney Erdem Başak ve Kuzey Erdem Balık olarak e, bu teze çok da katılmıyorum. Her burcun kendine göre e, başka böyle sezgisel gücün olduğunu düşünüyorum. E, Koç burcu dışında dermiş. <laughs> E, Koç burcu dışında, evet vallahi şimdi Koç burçları kızmasın. Koç burçları daha düşünmeden atılıyorlar. Evet, şimdi videoyu kaynatmayalım. Cuma günü dediğim gibi sezgileriniz çok yüksek. E, hayal ettiğiniz bir ilişki ya da eşten, e, ortaklıktan destek görebilirsiniz. Ya da hayal ettiğiniz bir ilişki başlayabilir. Size iyi gelen. Ya da işte eşinizden destek görebilirsiniz. İletişimde olduğunuz insanlardan destek görebilirsiniz. E, sıra dışı insanlar, egzantrik insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yani e, özgürleşme ihtiyacınız had safhada. İlişkide, para konusunda, iş ve kariyer konusunda özgür olmak, orijinal olmak istiyorsunuz. Kendi bildiğinizi yapmak istiyorsunuz. Yine e, Cuma günü böyle eski aşklar, eski flörtler e, gündeme gelebilir ya da bunlar bir şekilde aklınıza gelebilir. Cumartesi günü e, maddi konular ve ilişkilerle alakalı önemli kararlar vermeyin. E, biraz daha bunu dediğim gibi ya hafta başına ya da pazar günü ve diğer haftaya doğru öteleyin diyebilirim. Ama pazar günü keza çok da güzel bir gün. Kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. Eğitim ya da mahkeme gündemleri varsa bu konularla ilgili güçleniyorsunuz. Eşten, ortaklıklardan, insanlardan destek görüyorsunuz. Duygularınızı çok net ifade edebiliyorsunuz. Ee, çocukları olanlar için de çocuklarla alakalı gündemler yaşayabilirler sevgili Başaklar. Çocuklarınızın sınavı, çocuklarınızın işte eğitimi, anlatabildim mi? Onların gündemleri de e, açığa çıkabilir ve onlarla da alakalı kararlar verebilirsiniz ve yine onlarla iftihar edebilirsiniz aslında. Güzel bir enerji var. Pazar günü güçlüsünüz. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.